Herkese merhaba. Disiplin ve enerjinin en gizli sırlarından birini çözmeye hazır mısınız? Bugün o enerji dahilerinin nasıl gerçekten dinlendiğini, irade depolarının nasıl bir nükleer santral gibi fullediğini ortaya çıkaracağız. Çünkü şunu unutmayın, her durmak dinlenmek demek değildir. Gelin gerçek dinlenmenin kodlarını birlikte kıralım.
Bu soru size de tanıdık geliyor mu? Hani bütün gün dinlendiğinizi sanırsınız ama akşam olduğunda kendinizi daha da bitkin hissedersiniz ya. İşte o an. Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Ve bu gizemli yorgunluğun aslında çok ama çok zekice bir açıklaması var.
Şimdi ilk olarak çoğumuzun farkında bile olmadan her gün içine düştüğü o büyük tuzağı anlamamız gerekiyor. Dinlenme tuzağı. O gizemli yorgunluğunuzun ardındaki saklı nedeni açıklamak üzereyiz.
İşte tuzağın ta kendisi bu. Pasif dinlenme. Sıradan insanların yorulunca yaptığı ilk şey nedir? Hemen telefona sarılmak. Ama buna dinlenmek demek kendimize söylediğimiz en büyük yalanlardan biri.
İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Siz dinlendiğinizi sanarken beyniniz aslında arka planda devasa bir işlemci gücü harcıyor. Milyonlarca ışık, renk, ses, bilgi hepsi beyninize hücum ediyor. Yani bu bir şarj değil, tam tersi enerjinizi gizlice emen bir sahte şarj.
Ve bu benzetme durumu mükemmel özetliyor. Düşünün, zaten yavaşlamış, ısınmış bir bilgisayara gidip en ağır oyunu yüklüyorsunuz. Ne olur? Daha da yavaşlar, donar ve sonunda çöker. İşte gün sonunda hissettiğiniz o göz ağrısı ve zihin bulanıklığının sebebi tam olarak bu.
Peki çözüm ne? Tamam da ne yapacağız? İşte şimdi bu çalışmanın tam kalbine geldik. İrade depolarınızı gerçekten dolduran o dahiyane fark. Yani aktif ve pasif dinlenme arasındaki o keskin çizgi.
Ekranda gördüğünüz bu tablo aslında bütün hikayeyi anlatıyor. Bir yanda zihinsel pilini içten içe tüketen, sizi adeta hipnotize eden sahte şarj tuzağı var. Diğer yanda ise gerçek irade yakıtı. Size netlik ve odaklanma kazandıran, duyularınızı uyandıran kahramanımız aktif dinlenme. Bu enerjiniz için verilen bir savaş ve doğru tarafı seçmek zorundasınız.
Aktif dinlenmenin gücünü daha iyi anlamak için size harika bir benzetme yapacağım. Buna zihinsel soğutma sistemi diyelim. Şöyle hayal edin. Yoğun bir şekilde ders çalışıyorsunuz ya da önemli bir proje üzerindesiniz. Beyniniz sürekli işlem yapan ve bu yüzden giderek ısınan bir laptop gibi, değil mi? Isınıyor, yavaşlıyor ve fanları son hızda çalışmaya başlıyor. İşte tam o anda telefona sarılmak, yani pasif dinlenmeye geçmek, o cayır cayır yanan sıcak laptopun üzerine kalın bir battaniye atmaktan farksız. Ne olur? Isıyı içeride hapseder, durumu daha da kötüleştirir ve sonunda sistemin tamamen donmasına yol açar.
Ama aktif dinlenme işte o tam tersini yapar. O sizin kişisel zihinsel soğutma fanınızdır. Beyninizin o yorulan düşünme ve karar verme bölümlerini bir süreliğine kapatır, sistemi güzelce serinletir ve yeniden en yüksek performansı hazırlar. Düşünün, sadece 15 dakikalık gerçek bir aktif dinlenmeden sonra masaya döndüğünüzde hissedeceğiniz şey tam olarak bu. Buz gibi serin, tertemiz ve ışık hızında işlem yapmaya hazır bir zihin. İşte gerçek verimlilik budur.
Peki bunu nasıl yapacağız? Artık teoriyi anladığımıza göre şimdi size molalarınızı bir dahi gibi yönetmenizi sağlayacak çok basit ve çok etkili bir protokol sunuyorum.
İşte size 3 kutsal dahi tekniği. Birincisi ve en önemlisi dijital oruç. Bu en temel kural. Molada telefon ve tüm ekranlar yasak. Hatta onları fiziksel olarak uzağa bir karantina bölgesine koyun. İkincisi duyusal yenileme. Yani beyninize işlenmesi gerekmeyen yeni, taze bilgiler göndermek. Mesela pencereden dışarı bakıp sadece ağaçların yeşilini fark etmek, bir nane çayının kokusunu içinize çekmek veya sadece rüzgarın sesini dinlemek gibi. Bu beyninizdeki reset düğmesine basmak gibidir. Ve üçüncüsü, en güçlüsü mikro şekerleme.
Eğer kendinizi çok yorgun hissediyorsanız sadece 15 dakika. Evet, yanlış duymadınız. Sadece 15 dakika gözlerinizi kapatıp hiçbir şey düşünmemek, beyninizin bütün klasörlerini düzenlemesi ve pillerini %100'e kadar doldurması için yeterli.
Bu bilgileri öğrendikten sonra artık eski siz değilsiniz. Artık yorulunca çöken, pes eden biri olmaktan çıkıp yepyeni bir kimliğe bürünüyorsunuz.
Evet, tam olarak bu. Bunu benimseyin. Artık siz bir irade fabrikasısınız. Yorulduğunuzda çöken değil, kendini bir dahi gibi şarj edip eskisinden daha güçlü dönen bir güç merkezi. İşte bu sizin yeni kimliğiniz.
Ve işte sizin yeni gerçekliğiniz bu olacak. İnsanlar sizin nasıl bu kadar dayanıklı olduğunuza, bu enerjinin nereden geldiğine inanamayacak. Onlar sizin hiç yorulmadığınızı sanacaklar. Oysa siz sadece dinlenmeyi de bir disiplinle yapmayı öğrendiniz. Hepsi bu.
Zihniniz artık pırıl pırıl, enerjiniz tavan yapmış durumda. O zaman size soruyorum, bir sonraki molanızda o sahte ekran tuzağına düşmek yerine irade depolarınızı ağzına kadar dolduracak olan o aktif hamleniz ne olacak? Balkona çıkıp derin bir nefes mi alacaksınız yoksa sadece 5 dakika sessizliğin tadını mı çıkaracaksınız? Unutmayın, sizin enerjiniz sizin kurallarınız.